Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün yanımda SpeedyBee Mario beş D C Power Kit var. Power Kit ne demek? Bu ürünün özellikleri nelerdir? Gelin hep beraber inceleyelim. Videoya başlamadan önce sizlere sponsorum olan Craycle markasından biraz bahsetmek istiyorum. Craycle, R C uçak modellerini üç D baskı teknolojisiyle üreten yerli ve yenilikçi bir firmadır. Tamamı Türk mühendisler tarafından tasarlanmış bu R C uçak kitlerini, R C uçak modellerini Craycle'ın sitesine göz atıp satın alabilirsin. Peki Craycle'ı özel yapan ne? Craycle üç D baskı teknolojisini burada kullandığı için eğer ki bir kaza kırım yaşamanız anında kırılan parçayı üç D baskıyla tekrardan üretip tamir işlemlerini de hızlıca gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki Craycle'da hangi modeller var? Freestyle'dan tutun long range yapabileceğiniz çeşitlilikte bir sürü uçak modeli Craycle'da mevcut. Mesela benim favorim ise son zamanlarda çıkan Crow Racer modeli. Tüm bu uçak modellerine göz atmak için Craycle'ın sitesine göz atmayı unutma. Aynı zamanda indirim kuponlarını da satın alım kısmında kullanmayı unutma diyerek sponsorumuza teşekkür ediyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Evet, gelelim Power Kit'imiz Mario beş D C Frame'e. Açıkçası son zamanlarda bana sorulan bir soru oluyor. İşte en uygun drone'u nasıl toplarım ya da en uygun drone'u nasıl satın alırım? Bence bu sorunun cevabını bu verecek. Çünkü hem bu kadar sağlam olup hem de bu kadar fiyat performans olan bir drone ürünü açıkçası son zamanlarda Türkiye'ye gelmedi desem yalan olmaz. Çünkü SpeedyBee zaten ilk YouTube videomdan son YouTube videoma kadar <laughs> belki de önerdiğim bir markaydı. Çünkü bu zamana kadar ürettikleri ürünler genellikle hep fiyat performansı oluyordu. Orta segment bir ürün üretip aynı zamanda son derece alınabilir fiyatlarda ürünler üretiyorlardı. Ben de sizler için bu ürünü satın aldım ve sizlerle beraber inceleyeceğiz bugün. Peki Power Kit ne demek? Biraz bence bundan bahsetmem gerekiyor. Power Kit dediğimiz şey bizim hazır olarak satılan dronlara diyoruz. Şöyle baktığınızda mesela bu bir hazır bir drone. Yani direkt siz yapmıyorsunuz, hazır olarak kurulu geliyor. Bu da ben lehimden korkuyorum, yapamam diye endişeleniyorum. Tabii ki endişelenmenize gerek yok, o ayrı bir olay ama yapmak en azından uğraşmak istemiyorum diyorsanız Power Kit dronlara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Power Kit dronlarda alıcı ve görüntü sistemi olmaz. Frame, motorlar ve stack bulunur. Bazı Power Kit'lerde stack bulunmaz fakat bu frame'de stack mevcut. Ürünün özelliklerine geldiğimiz zaman frame olarak D C frame kullanılmış. Nedir D C frame? Bir önceki videolarımdan zaten bildiğiniz üzere ben bunu çok kez anlattım. D C demek şu ön kanatlarının şöyle açık olup kamerayı rahatlıkla görebildiğimiz, yani pervanelerin kameranın önüne gelmediği frame'lerdir. Freestyle olmasına rağmen bu frame genellikle biraz daha sinematik uçuşlarda tercih edilir. Fakat illa sinematik çekimler yapacaksınız anlamına gelmiyor. Tabii ki X-Frame kalitesine bir aerodinamiklik katmıyor. Fakat mesela şuradaki videomu ben D C bir frame ile çektim.
O yüzden herhangi bir acaba freestyle uçuramaz mıyım korkusunu açıkçası burada endişe etmenize gerek yok. Denize düşürdüğüm drone'u da belki hatırlıyorsunuzdur. Onda da yine Mario beş frame vardı. Denizden çıkarttığımda hala sağlamlığını koruyordu. Aynı zamanda ben Mario beşte birçok kaza yaptım ve hepsinden başarılı bir şekilde çıkmıştı. Yine burada da çok sağlam aynı frame kullanılmış. O yüzden sağlamlık olarak benden bir onay aldı açıkçası. Bu frame'in bir iyi yanı da bütün görüntü sistemlerini destekliyor. Yani O dört Pro'da takabiliyorsunuz, O üç'te takabiliyorsunuz, Vista'da, Analog'da hepsini takabiliyorsunuz arkadaşlar. Genellikle Mario beş frame'leri sarı renkli T P U baskılarıyla görürüz. Fakat burada bir mor bir çalışma yapılmış ve ben açıkçası bu şekliyle daha yakışıklı, daha göze hoş gelen bir şekilde gördüm. Hani hoşuma gitti açıkçası burada mor kullanılması. Sarı modeli de tabii ki çok güzeldi. Kullanırken ben çok seviyordum. Hatta Bumblebee'ye benzetiyordum. Fakat mor da yine bence çok güzel duruyor. Tabii ki yorumlarda belirtebilirsiniz. Sarıyı tercih edenler ya da bu rengi daha güzel olmuş diyenler yorumlarda belirtmeyi unutmasın arkadaşlar. Bir diğer özelliği olan motor kısmına geliyorum. Bu motorlar yirmi üç sıfır altı buçuk bin sekiz yüz seksen K W'lik motorlar arkadaşlar. Şimdi SpeedyBee'nin kendi üretmiş olduğu bir motor. O yüzden daha önce denediğim bir motor olmadığı için sizlere burada iyi ya da kötü diyemeyeceğim. Fakat incelediğim kadarıyla kullanan arkadaşlar son derece memnun. En azından başlangıç olarak çok yeterli olduğunu söylüyorlar. Herhangi bir olumsuz yorum şu zamana kadar almadım. Motorlar altı S destekliyor haliyle. O yüzden alacağınız pil türü altı S, bin üç yüz bin beş yüz mahlık bir pil alabilirsiniz. altı S olması tabii ki burada önemli olacaktır. Motorların tipi de yine frame'e, power kit'e uyumlu olarak tasarlanmış. Yine iç detaylarında mor kullanılmış. Bu da yine göze hoş gelen bir güzel bir detay. Bunu da belirtmek istedim. Stack olarak da SpeedyBee F dört yüz beş kullanılmış. elli beş amperlik bir E S C ve F dört işlemcili bir stack var. Tabii ki fiyattan burada biraz tasarruf etmek adına F dört işlemci kullanılmış ki son derece normal. F yediden daha uygun oluyor F dört işlemciler ama F dört de yine uçmamanız için bir sebep değil ki eğer ki uygun bir drone yapmak istiyorsanız F dört alacaksınız. Başka çareniz yok zaten. Benim bir önceki drone'um F dörttü. F yediye geçtiğimde herhangi bir uçuşla alakalı bir şey hissetmedim. Tabii ki daha hızlı bir işlemcisi olduğu için F yedi biraz daha önde olabiliyor. Fakat F dört kesinlikle hala başarılı, hala iş gören bir işlemci arkadaşlar. O yüzden hani burada eğer ki yeni başlıyorsanız çok böyle de tereddüt edeceğiniz konular değil F dört ya da F yedi olayları. Biraz daha ilerledikçe Yeni dronlar toplamaya başladıkça işte o zaman biraz daha işin içine gireceksiniz. Belki bütçeniz varsa direkt F yedi alacaksınız. Belki bütçeniz yok ama F dörtten de memnunsanız yine F dört almaya devam edeceksiniz. O yüzden böyle çok endişeniz olmasın F dört mi F yedi mi gibisinden. Yeni başlıyorsanız F dört kesinlikle sizin için uygun olacaktır arkadaşlar. X T altmış girişini böyle üstten vermişler. Şöyle <laughs> duruyor. Aynı zamanda L E D döşemelerini de, yani bu frame'de L E D ışıklar da olacak. L E D'lerini de yine stack üstünde yerleştirmişler. Sadece bağlantılarını yapmak kalmış. Hazır bir şekilde siz buna mesela ne takacaksınız? Bunu söylemem gerekiyor bir de. Bir görüntü sistemi alacaksınız. Bir de E L R S alıcı alacaksınız. E L R S alıcı almanız ya da crossfire alıcı alacaksınız. Yani herhangi bir alıcı alacaksınız kumandanız için. İlla ki kumanda alıcısı almak zorunda da değilsiniz. Örneğin O üç ya da O dört görüntü sistemini satın aldınız ve D J I F P V kumandayla kullanmak istiyorsunuz. O zaman herhangi bir E L R S ya da crossfire alıcı almanıza gerek yok. Fakat benim burada önerim kesinlikle bir E L R S kumandaya sahip olmanız. Eğer ki bir E L R S kumandanız varsa bir de E L R S alıcı almanız gerekecek arkadaşlar bu durumda. Bu yüzden de bunu alacağınız şey bir görüntü sistemi, bir de E L R S alıcı olacak. Kitin içinden pervaneniz de çıkıyor. O yüzden pervane almanıza da gerek yok. Tabii ki yedek pervaneler alabilirsiniz. Fakat ilk alacağınız zaman pervane masrafından da en azından bir set vermişler ki ikinci, üçüncüyü siz yedek olarak alın. Onun dışında G P S almak isterseniz opsiyon olarak G P S alabilirsiniz. Buzzer almak isterseniz yine opsiyon olarak buzzer alabilirsiniz. Bunlar açıkçası alınması gereken parçalar. Evet, fakat drone G P S ya da buzzer olmadan da uçabiliyor. Eğer ki bütçeniz çok yoksa bu ikisinden feragat edebilirsiniz. Fakat G P S ve buzzer da çok önemli arkadaşlar. Bunlara da bütçe ayırmaya çalışın. Biraz daha kendinizi zorlayıp bence alabilirsiniz. Ama eğer ki dediğim gibi alamıyorsanız da çok sorun değil. Yeter ki uzak uçuşlar yapmayın. Gözle görülür yerlerde uçun. Bu sizin için yeterli olacaktır. Gönül isterdi ki bunun bir de uçuş performansına bakalım. Fakat şu anlık bunun uçuş performansını yapmayacağım. Sadece kutu açılışını ve ön incelemesini yapmış olduk. Belki ilerleyen zamanlarda bir uçuş performansına da bakarız. Fakat şöyle söylemem gerekiyor. Ben daha öncesinde zaten Mario beş frame kullandığım için, aynı zamanda benim stack'im de SpeedyBee'ydi. Bu ikisini kullandığım için hemen hemen bu drone'un sadece motorları hariç her şeyine hakimim. O yüzden de eğer ki yeni başlıyorsanız ve uygun fiyatlı bir drone toplamak ya da drone satın almak istiyorsanız bence SpeedyBee Mario beş Power Kit sizin için olmazsa olmaz olabilir. Telegram kısmında Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Fiyat bilgisini de oradan paylaşacağım sizinle. Evet, benim görüşlerim bu şekildeydi. Bence oldukça başarılı fiyat performans bir Power Kit Mario beş. Hep iyi şeylerini anlattık. Hiç mi kötü bir şey yok? Vallahi şöyle baktığım zaman yani bu fiyatlarda olup olabilecek en iyi şey olduğu için bunun herhangi bir kötü bir şeyini görmüyorum. Belki opsiyon olarak X-Frame'li bir Power Kit de yapılabilirdi. Fakat şu anda elimde D C'si var. D C'nin stoğu var. O yüzden de burada tek olumsuz yan olarak bunu diyebilirim. Onun dışında yani her şeyiyle bu frame benim için geçerli notu almıştır arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz lütfen bir like tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda bana destek olmak için Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup yorumda yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.